Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içinde sultanım. Hayatım, hasılım, ömrüm, şarabı kevserim, cennetim, baharım, sevincim, günüm, gülüm, ey gülen gülüm. Sevincim, eğlencem, meclisim, çıram, güneşim, mumum, turuncum, narım, benim yatak odamın mumu, akıl sahibim, efendim, gizlim, açığım, öğüdüm, sultanım, padişahım, emirim, cihan ülkesinde canım, saçı varım, kaşı yayım, gözü pür fitne, bimarım. Ölürsem boynuna kanım, medet hena Müslümanım. Kapında çünkü meddahım, seni methederim daim. Yürek pür gam, gözüm pür nem. Muhibbiyim, hoşhalım.
Güneş biraz yumuşasın diye bekliyorduk. Ben de heybemden kemanımı çıkardım. Çalıyordum. Dalmışım.
Hanım seni çağırıyor.
Bir şey mi oldu Abbas'a?
Mühim bir misafirimiz var. Gel benimle. Siz de işinizin başına. Hanım kemanını da alıp gelsin dedi.
İşte şimdi hayatımın değiştiği yerdeyim. Ve hayatıma bakıyorum.
Adın ne senin?
İbrahim.
Nerelisin peki? Nereden geldin Saruhan çiftliğine?
Pargalıyım ben. Oradan geldim buraya. Müzik bittiğinde kaderim değişmişti. Hanımım beni bu zengin beye hediye etti. Bu bey, Şehzade Süleyman'dan başkası değildi. Padişah Yavuz Sultan Selim Han'ın oğlu Şehzade Süleyman. Manisa Sancak Bey. Şehzadenin av alayına katıldım o gün.
Pargalı. Neden yanımda yürümüyorsun?
Şehzade, ne haddime?
Ne çabuk öğrendin şehzade olduğumu. Benim arkamdan gelecek insanlar belli. Ben seni yanıma yoldaş olasın diye istedim.
Birlikte avlandık ve Manisa Sarayı'na döndük. O gece sarayda uyudum. Ve sonraki yıllar boyunca da yanında, en yakınında, mahreminde, sırrında ama hep sınırda.